Gençler, bugün 10 Kasım atamızı sevgi, rahmet, saygı ve özlemle anıyoruz. bırak gitme bir yere. O yüzden ben de üzerime bugün böyle Samsun sporumuzun özel Atatürk forması var. Bakın. Geçmiş yıllarda vermişlerdi. Onu giydim. Haydi bakalım başlıyoruz mücadeleye. Rakip Deli Topçu'nun oldu Adana Demirspor'un rakibi Ankara Gücü. Ankara. Ankara bebeleri bakalım neler yapacaklar. Bu arada Deli Topçumuz gençler 4 beceri hareketinde şu anda mükemmel de bir pas aldı. Şimdi Deli Topçu ama kaybetti. Hızımızı bir tık arttırdık. 4 de beceri hareketimiz var. 5'e 5 beş oluncaya kadar gençler devam ki. Güzel. Hocam. Allahu Ekber. Son anda kaleci. Bu arada süper ötesi bir beğeni bekliyorum. Yorum yazmayı... Saç tarzını değiştirmiş. What? Yaşar deli topçunun saçı gördünüz mü? Yolla bana, yolla bana. Ya bana, benden hariç herkese geliyor o top. Şimdi Ankara gücü atak geliştiriyor. Yemeyelim bunu. Bunu yemeyelim. Savuşturalım beyler. Savuşturalım. Ama gol yiyerek değil. Sakın sakın. Verdim bana. Eğer taç. Eğer taç. Ya niye vermiyorsun santraforunasa? Oha! Gol yiyecek bunlar. Belli oldu. Belli oldu. Eğer taç alkışlıyorum eğer taç. Seni buradan alkışlıyorum eğer taç. O nasıl bir gol yemek ya? Nereden girdi o senin? Bacağından bacağ arası mı? Kol altı mı? Koltuk altı mı anlamadım ki. Baba baba. 2-1 belliydi ama belliydi. 22. dakika. Henüz hiçbir varlık gösteremedik. Hiçbir varlık gösteremedik. Bakın bugün özel bir gün. Hadi çocuklar. Hadi deli topçu. Aldım onu. Bak adama gitti yine. Güzel. Allah'u ekber. Hayır. Lan saçına tüküreyim. Pü. Nereye vurdun ya? Neresi orası? Neresi? Oğlum orası. <laughs> Gençler bu bir şaka olmalı. Evet evet bak savunmaya kadar geldim hadi. Rodriguez. Rodriguez ver ver tamam ver kimseye vereceğiniz yok sizin. Deli topçu gidiyor. Deli topçu gidiyor. Deli topçu gidiyor. Offside dingen yok. Bekle. Bekle hani. Bekle hani sakın verme. Sakın. Hocam. I am the king, be. <laughs> bir şey var. Bir şey var. Bir şey olmuş buna. Nazarlar değilmiş. Kurşunlar döktürelim. Nereye vuruyor? Ya bir şey de yokmuş. Ne oluyor bu verim? benim? Böyle bir şey olabilir mi ya? ya? Böyle bir şey tarihte var mı ya? Böyle bir şey yok ki. Ya 84 bitiriciliğim var. Allah Allah. İndirdim onu. Hadi ya bir koşun ya. Hadi 49. dakika. Atarız çocuğum atarız. Atarız sıkıntı yok. Bir gol olsun bizim olsun. Bir olsun bizim olsun. Bas ona artık. Çok iyi. Verirsen o pası var ya. Gol! topçuk gol gol sen gool, gol seni seni severim le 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 le, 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 le horoz kafa horoz kafa horoz kafa deli topçu daha gol olmadan gol dedim. bu pası vere YA bana ayağımın dışına koalesmaya selam gönderiyorum koalesmaya güzel şobir oğlum sesim kısılıyor ya Vallahi sesim kısılıyor. Hadi deli topçu. Hadi deli topçu adamsın sen. Halledersin bir gol daha atarsın. Hadi çocuğum devam ke. Ertaç! Yüzde yüz golü çıkarttı Ertaç. Nasıl bir şeysin sen? Nasıl bir detaysın? Bir şey deneyeceğim. Ne kadar hızlı koşabiliyor. O kadar gidebildim o kadar. Gençler o kadar. Başka da gidemedim. Deneyim dedim. Morutan şimdi. Ay önümden geçti. Seyircilerin dikkat et. Gol! Topçu! Atamayacak sandım. Yes çok ihtiyacımız vardı. Atamayacak sandım. Nice. Nice nice nice. Aferin işte bu. İşte bu. İşte bu. Clivert da böyle mutlu. Vay ya var ya bir an dedim ki herhalde gol olmayacak. 8.6 ortalama güzel 2-1 öndeyiz. Alalım bu maçı. Alalım bu maç çocuğum. Aha indiririm onu. 1.83 boyum var. indiremedim ya. Mert benden daha mı uzunsun sen? Bilazer şimdi. Bilazer. Hocam bitir hocam ayıp olacak hocam. hocam. Aldım aldım verdim. Bekle bekle bekle. verdin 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 verdin. verdin. Verme artık bu dakikadan sonra ben de çok kızdım şu an ya Lan bir Ya Pas vermiş bunu İyi vermemişim Tamam attım gol mükemmel gol Gol valla gol Dur nelere bastım işlere bastım Yanlışlıkla attım golü saçmasın At. Yanlış şey oldu Bilmeden mükemmel pozisyon oluşturduk Bilmeden Farkında olmadan ben öyle bir şey planlamamıştım Ortalık karıştı Yartaş böyle seviniyor böyle böyle yapıyor Nice. Nice. Ne oldu anlara gücü? Üzüldün mü? Bakacağız. Korayacağız. Bakacağız. Hadi bakalım işte bakın. Mükemmel bir pas. Deli Topçu bunu affetmiyor. Ulan hat yaptık değil mi? 3 golümüz var mı? Evet 3 golümüz var. Başka atmadı. Hepsini biz attık. İşte böyle alıyoruz kaleciyi. İşte bu. Başta kötü başladık. Ama sonradan açıldık. Yeni horoz kafa. Deli Topçu. Son anda var ya hat-trick. Hetrik hetrik topu aldık öpeceğiz ve evimize götüreceğiz. Aferin ulan deli topçu. Aferin ulan saçlar da yakışmış. Punch'ı gibi. Ve bir görevi yapamamışız sadece. Hiç önemli değil. Parfümümüzü aldık mı parfümümüzü bakalım bir. Parfüm var mı parfüm? Adamsın dostum. Aferin sana. Ne de güzel. O son golü çok acayipti ya. Yani. Çok kıskandım doğrusu falan diyor. Kıskanıyor beni. <laughs> Rodriguez. Top elinde. Top ne kadar küçük. Fark ettiniz mi gençler? Geri alıp bir bakın. Top çok, çok küçük geldi bana. Ve işte parfümümüzü de aldık. Nice. Güzel maçın adamı olduk. MVP olduk. Ve şimdi puan durumu diyelim. Bir puan durumuna bakalım. Birinci sıradayız. 28 puanla hemen arkamızda Fenerbahçe var. 27 puanla onun arkasında Beşiktaş Galatasaray bu şekilde gidiyor. Siz durdurup incelersiniz. Ve bir sonraki maçımız Trabzonspor. Deplasmandayız. Trabzon deplasmanında Bakalım neler yapacak deli topçu gençler. Süper bir beyni bekliyorum. Sen yorum yazmayı unutmayın. Düşüncelerinizi paylaşın benimle. Görev geliştir diyelim. Ve bakalım neler yapacağız. Haydi deli topçu. Allah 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 Allah. Ve mücadele. Mücadele başlıyor. Haydi bakalım. Saldırın. Durmadan. Koş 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 koş. koş. Edin Vişçay'ı orada engelle. Evet geri bas. Al onu. Sıkıştır. Çok iyi. Bir daha. Bir daha. Evet. Aldım onu. Ben aldım. Alamadım. Bekle. Bekle. Beklemedin ki ama. Tamam. Şöyle bir şey gördüm. Çok iyiyim oğlum. Çok iyiyim. 45 pasıma rağmen çok iyiyim. Emre gidiyor. Şimdi Yusuf. Şut komutu verdim Yusuf. Gol. Bana da asist bana Şut komutu vermiş idim ben. Şut komutu vermiş Yusuf. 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 Yani. Böyle deyince tuhaf oluyor. Yusuf. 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 İşte bu Adana'da bir spor. Dakikada 1-1 deplasmanda 1-0 öne geçiyor. İşte bakın Erdoğan diyor yalnız ya. Yusuf değil mi o? Yusuf Efe Erdoğan mı? Bilmiyorum ki adını. Takım arkadaşımın adını bilmiyorum güzel. İşte Clivert böyle kutluyor tamam geç. Geç tamam devam ke. 1-0 <laughs> öndeyiz. Trezege şimdi. İstanbul'u girdi. Zerelli. Zerelli. Mükemmel Pas istemiştim. Tamam sıkıntı yok. Aa onu gidermişler mi? Bana böyle geldi. Bak bir iki yere denk geldim buna. Striger Güzel baskı Çıkamaz hiçbir yere gidemez kapatsana adamı Edin şimdi Geriye dönmek zorunda kaldı Denswil ileri doğru rastgele gelişi güzel Dorukan şimdi Şaka yapıyorsun Birazcık takımlı Yusuf ikinci gol asist Bencillik yapmadım Bencillik yapmadım Baba hareketlere bak benim Ya sevinemedim 12. dakika Güzel. Aslında iki tane asist yazması lazım. Ben komut verdim şu dasın diye. <laughs> Yusufi Erdoğan. Yusufi Erdoğan. Bakın mükemmel pas. Ve iki oluyor iki. Nice. Devam. Bir tane de biz atalım. 7.4 ortalama. A few moments later. Bir ara pas isterim ki mükemmel bir pas. Hadi bunu yaz. Şimdi gidiyor Deli Topçu soluyla vuracak Deli Topçu. Emegara, Emegara çok kötü vuruyor Emegara. Allah seni bildiğim gibi yapsın. 3 Üç sayı ayak var. Bu arada bir kart çıkıyor. Kartın rengi sarı. Fontas. Kartı gören oyuncu değerli futbol severlerle itirazlar var ama işte hakem gözünden de baktık. Geçmiş olsun diyelim mi? <laughs> Yeşil vurdum. Ya bana gelince Uğurcan panter oldu be. Tüh. Panter oldu. Bakacağız. Göreceğiz. Ben nereye istersem o daha uzağına atıyor. Şöyle geçtim sanki orayı. Ya ne ara ben gençler hızımı arttırdım yine 3 puanım vardı verdim ya 86 koşuyorum falan yetişemiyorum ya. Herkesten yavaşım sanki sahada. Öyle hissettiriyor. Ofsat yok. Vermedim bana. Ofsat yoktu. Ver. Ver yakar. A in Çok güzel hareket. Oooo, Efsane gol! Ana bayağı bir sakatlık girdi. Sakatlık girdi ayağıma. Kandırdım, kandırdım. Kandırdım işte bu. Deli topçu! Delim, gözü kara delim. Yakarım Roma'yı da yakarım. Ben bulurum seni yine bulurum. Olurum, yine senin olurum. Nice baby. Ice ice baby. Tarara pum pum paravampam. Ice ice baby. İşte bu. Öncesinde yaptığım fake shot çok iyiydi. Verdi pasını Eren Elmalı. Kanattan atak geliştiriyor şu anda Trabzonspor ama cılız ataklar. Şimdi Emre verdi pasını. Deli topçu. Deli topçu. Dur deli topçu. Dur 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 dur. Bir sakin bir sakin. Aç dur, aç şöyle aç. Koş kanada doğru. Adamsın sen. sen... Aa! Ayağımdaki topu çaldı. Aha bir şey oldu. Gol! Efsane hareketler efsane çalımlar efsane bir şeyler. Anam ayağım ayağım. Allah'ım kasım kasım. Kandırdım, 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 kandırdım. La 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 Deli topçu. Türbünler deli topçu diyor. 15 metreden yapıştırıyordu lamba gibi. Nice. Yalnız benim iki tane 90'a gol atmam lazım ya. Onu nasıl yapacağız bilmiyorum. 32.500 laki gömçürüm bu arada gençler. Güzel. 9.4 ortalama. 9.4 Trabzonspor ne oldu? Özaldan mı? Adanalı yık Allah'ın adamı yık kardeşim. Şalgam yer yerbici içerik kardeşim. Aykünlü. Anninle Aykünlü. Bekliyorsun wait for me. Wait for me. I am running. I am running baby. I am running. Tamam. Bak vermedi pası ya. Bomboş koştum kenarda. Püüü. Al. Kendi vuruyor bir de köşe vuruşu. Alamadık. Bardi. Dakikalar 57. Sıkıştır. İkili baskı. Aldık onu. Çok güzel. Tamam geçmiş olsun diyelim mi? Geçmiş olsun diyelim mi? Osat yok. Mükemmel kötü bir pas. Paslanıp çok kötü. Rezil. İğrenç. Pislik. Disgusting. Uh, verdim pası bana Gavilyon. Çok güzelsin oğlum. Bir şey yaptım. Tamam iyi de yaptım. Deli topçu koşu bekledim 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 bekledim. Şimdi attın önüme Osat yok. Geçmiş olsun diyelim artık. Artık bunu yaz. Bunu yaz. Kralı kralıyım. Hayır. Yeşil vuramadım. Horozum benim deli topçu. vuruşla 11 kişi aldı karşıda deri topçu. Oradan da vurursa! lan o gol olsaydı başlık çıkardı ya. Başlık yok, başlık. Ne diyeceğiz buna? İndir. Aldım, alamadım. Başlık olmayan video diyelim başla. Ne diyelim? Havadan attın bana. Çok güzel bir pas bu arada. Ama tamam, göremiyorum ki gölgeniz batsın ya. Gölgeniz güneşiniz lan deri topçu ne yapıyor? Deli topçu like kendine gel <laughs> Ay, Efsane dilim üzerine gol Mükemmel Aşkın olayı Ne yapıyorsun nasıl gol sevinci o Hayırdır Şşş Deli topçu Bilmediğiniz bir şeyler mi var <gülüyor> <Heh>. <gülüyor> Gençler efsane dripling Yay çizdim böyle mükemmel bir vuruş Ve deli topçu affetmiyordu işte bu. İşte bu deli topçunun golü. Nice. Hat-trick yaptık. Ve teknik traktörümüz işte böyle mutlu. Ve alkışlıyor bizi. Deliyiz kardeşim. Trabzon sporlar bile deli topçuyu seviyordu. Öyle bir adamdı deli topçu. Faal yaptım galiba. Evet yapmışım. Dakika 83. Trabzon'a da 5 atmazsın. 5 atmazsın Trabzon'a da. Batista. Şimdi Edin Vizca. Edin Vizca geriye dönmek zorunda kaldı. Evet iyi iyi sıkıştırdık orayı. Önümden geçti ama onu alabildim. Evet tamam bir daha bir daha. Aldın, aldın. Aldın oğlum. Oley! Açıl! Ertaç! What? Top ne onun önüne düştü? Nasıl yedik bu golü biz sorması? Ayıp! Anlamadım bile ya. Anlamadım bile. Ben kendime bakıyordum. Nasıl oldu o gol? Bir gösterir misiniz? Trabzonspor tribünleri alev aldı yanıyor. Bakayım bir. Ay savunma zafiyeti. Eğer taş bunu kurtarsan epikti. Olsun 5-1 sıkıntı yok. Dikkat. İyi girdim. Yine aynısını yapacağım. Şöyle şöyle. Bu sefer böyle girdim. Dikkatle izle. Ya verdin bir daha verdin. Dikkatle izle. O ne lan? <laughs> Bilardo gibi gol atıyordum. <laughs> Uğurcan. Hocam bitir hocam ayıp olacak hocam hocam. Aa, bitirme hocam. Bitti. 5-1. hat yapıyor yine. Deli topçu. Tribünler Deli topçu alkışlıyor. Bakmayın o seslere. Yanlış o sesler. Öpücükler konduruyor topuna. 33 numaralı formasıyla deli topçu. Hemen durumlara bir bakalım. Oyuncu menajeri ne diyor bana? Yolun. Yolunda ne yapmışım bakalım? Gençler şu üst köşeye golü bir türlü yapamadık ya. Nasıl yapacağız o işi? Allah Allah. Peki. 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 Şimdi aktiviteler diyelim. Tamam uygun. Ee, ben ne yapıyordum? Başına virtüöz seçiyorduk. Durumlar gayet iyi. Ee, ya oyuncu menajeri ne istiyorsun? Ne istiyor benden sürekli ünlem var? Umarım herkes güzel zaman yapılan tüm planlara uymak. Tamam. Keşke ben de orada olsaydım diyor. Benim Doğan'mış gençler. M nokta Doğan. En iyi oyuncular falan falan. Bugünkü maçtan hevesle odaklanma. Yükselişte olan bir kulübü delenen zamanı gelmedi. Farklı bir şeyler fırsat kurmuş. Cezala bayramına hazır mısın kulübünün planları? Her oyuncu... Ne diyorsun sen ya? Ben ne anlatıyorum be abla? Gözünü seveyim be abi. Bu kadar konuşan menajer olsa ben kovarım bu menajeri. What? Ne anlatmış bu bana ya? Pekala burada bırakalım. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Sizleri çok çok sevdiğimi unutmayın gençler. Süper ötesi Bey'i bekliyorum. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemeliyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz tekrar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuş doğru kalpleri kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle kalın.